Dördüncü madde, kaburga kemiklerini bildirir. Ey azîz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Kaburga kemikleri kuşatmış oldukları solunum organlarını ve sindirim organlarının yukarı kısımlarını korumak üzere yaratılmıştır. Bunlara ağırlık olmamak için, bir kısmına gelen bir zararın tamamen ulaşmaması için besin, gazlar ile dolu midenin geniş mekana ihtiyacı olduğunda kolay açılmak için ve nefes alıp verme işine tayin edilen göğüs kaslarını ayırmak için kaburgalar ayrı ayrı kemikler şeklinde olup hepsi tek bir kemik olmamıştır. Göğüs kemiği, vücut organlarının önderi sayılan kalbi ve ona bağlı bulunan diğer organları kuşatmıştır. Çünkü değerli organlara bir zarar gelmesinin tesiri çok fazla olduğundan onları dikkat ve ihtiyatla korumak lazımdır. Onun için üst taraftaki geniş kaburgalar kendi içlerinde olan solunum sistemi organları üzerinde göğüs bölgesinde birleşip baş azayı yani kalbi her cihetten korumak üzere etrafını tamamen kuşatmışlardır. Sindirim organlarına yakın olan alt taraftaki kaburgalar arka tarafından ele alınmış bir kalkan gibi karaciğer, dalak ve diğer organları korumak içindir ki bunlar birbirine bitişik olmayıp kademe kademe birbirlerinden ayrılmışlardır. Şu halde yukarıdaki kaburgaların uçları arası birbirine yakın, en aşağıdakilerin ise uzaktır. Böylece midenin yeri geniş olup sindirim ve solunumla dolu olduğunda zorluk ve sıkıntı vermesin. Yukarı taraftaki 7 kaburga, göğüs kaburgaları diye adlandırılmıştır. Bunlar her yönden 7'şer kaburgadır ki orta taraflarındaki ikisi en büyük ve uzun, uçlardakilerse kısa yaratılmıştır. Çünkü bu şekil her taraftan solunum organlarını en iyi şekilde kuşatır bulunmuştur. Bu kaburgalar yumrulukları üzere ilk önce aşağı tarafa meyledip oradan yukarı tarafa dönerek göğüs kemiklerine bitiştirmişlerdir ki böylece içine aldıkları mekan genişlemiş olsun. Nitekim bahsi geçen kaburgaların her birinden iki çıkıntı omurganın her bir tarafında olan iki içsel omura girerek iki katlı mafsal olmuştur. Bu gibi 7 kaburganın göğüs kafesi kemikleriyle olan birleşimleri aynen omurga kemikleriyle olan birleşimleri gibi şekil almıştır. Geri kalan 5 kısa kaburga ise sırt kaburgaları ve yalancı kaburgalardır. Bunların baş kısımları kıkırdak ile korunmuş olup çarpışmadan uzaktırlar. Kırılmaktan emindirler. Sertlik ile yumuşaklık arasında dengeli, kıkırdak cisim ile yumuşak organlara ulaşarak zarar vermezler. Göğüs kafesi 7 kemikten meydana gelmiştir. Onun tek bir kemik olmaması hafiflik içindir iyi bilinmiştir. Kendisi yumuşak kıkırdak ile bağlanmış olup mafsalları sağlam yaratılmıştır. Böylece solunum organları genişlediğinde rahatlıkla yardımları bulunmuş olsun.
Bu kemiklerin sayıları kendilerine bitişik olan kaburgaların sayısınca 7 tanedir. Göğüs kemiğinin en altına geniş ve kıkırdaklı bir kemik bitişmiştir ki onun alt tarafı daire gibi olup hançere benzediği için hançer kemiği adıyla bilinmiştir. Onun faydaları mideyi koruma, göğüs kemiği ile yumuşak organlar arasına yerleşip sert ile yumuşağın arasını birleştirmede alaka kurmaktır. Her şeyi yaratıp en güzel şekilde suret veren Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Onun şanı yücedir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.